Hello arkadaşlar, gördüğünüz gibi biraz hastalandım. Ev hali. Annemler beni dışarıda bekliyor şimdi. Eşim arabasını burada bıraktı. Paketlerim var orada. Onları almaya gideceğim. Kapı çalıyor. Hatta geldiler. Sonra tekrardan konuşurum. Benim kızımın dişleri çıktığı için ateşlendi. Ateşlenmek ne demek? kırk dereceye yakındı. Ee, bayağı zor oldu düşürmeye. Ama düşürebildim çok şükür. Ara sıra tekrardan çıkıyor. Ama sıkıntı değil. Benim ev halim böyle. Evin haline de bakmayın. Ee, beni aradı ve dedi ki hanım hanım bana gidip döner alır mısın dedi. Dedim tamam alırım. Alırım dedim. Şimdi kızımı giydiriyorum. Ee, ondan sonra da döner almaya gideceğiz. Çok sıkı giydirmeyi düşünmüyorum Lina'yı. Çünkü biliyorsunuz ateşliydi zaten. Ateşli olduğu için de e, sıkı giydiremeyiz çocuklarımızı, unutmayın. Neyse, çok konuştum. Bu arada benim paketlerim burada. Bu benim ceketim, bunu şimdi giyeceğim. Böyle. Bu arada benim minnak kızımın küçük bir resim resmi. Ee, ben bir şey unuttum. Ev anahtarını. Çantamı almayacağım için sadece ceketimle hemen gidip geleceğim. Ay düşüyordum kız. O yüzden e, anahtarımı da alayım. Anahtarım neredesin? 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 Acaba ceketimin içinde mi ya? Çantamda yok. Öyle duyuluyor ama yok. Bu arada Lina Hanım yatağımı mahvetti. Yani ağızdan yediklerini her şeyi çıkardı. Öyle. Hadi bakalım. Git gel git gel yapıyorum çünkü aklımda bir şeyler var mı yok mu? Lina sen Netflix'te ne yapıyorsun anne? He, gördüğünüz gibi Netflix. Bir de çocuk tarafı. Bakayım ne varmış. Ben kızımı hazırlayayım. Ben böyle çıkacağım. Zaten beş dakikalık yolum var burada. Ondan sonracığıma hazırlanır giderim. Bu arada şu an göreceğiniz şeyden korkmayın. Yastığımı yere koydum. Lina hep böyle koltuğun bütün kısmını kullanmayı seviyor. Benim için fark et. Aynı zamanda bu bezleri de böyle koydum.
Oynuyor. Ayağı ikide bir kalkmamak için böyle bir şey yaptım. Hadi gel anne. Tonton gözüküyorum bayağı. Onu da biliyorum. Şunu şöyle yapayım biraz. Tontonluğum gitsin. Yani göze batmasın daha doğrusu. Annem gel. Önlük takıyorum. Ee, gerçekten hep yediklerini çıkarıyor. O yüzden. Annem bırak bunu. Bırak. Gidiyoruz hadi gidiyoruz. Annem gidiyoruz. Ama babası gelecekmiş benim kızımın. İş arkadaşlarına döner sipariş etmiş de. Yani hepsi beraber konuşmuşlar. Ee, döner istediklerini kararlaştırmışlar. Herkes kendinkini ödeyecek. Ama eşim almaya geliyor şimdi. Birazdan. Ben sipariş verdikten sonra. Tamam bunu da alacağız. Bak buraya takıyorum. Senin dilin niye öyle oldu bakayım? Dilinin yan tarafı kırmızı normal mi? Tamam. Al, al memem. Sana şey de giydireyim. Ayakkabı bekle. Bekle anneciğim. Şunu giydireceğim çünkü kucağımda taşıyorum seni zaten. Hafifini giydireyim. Bu arada tam gözükmediğimin farkındayım. Dur anneciğim. Dur bu buranın mı?
Auf unserer Insel. Liegt ihr auf dem Sand und das Wasser, spürt nur wie der Wind
Yani yerde oynuyor genelde. Ama e, hasta olduğundan beri yerde oynamak da istemiyor. Benim güzel kızım. Annesinin yanında hep kalmak istiyor değil mi anneciğim? Değil mi annem?
Auf der Insel kann man gut wohnen, hier kann jeder glücklich sein. Die Kultur und die Traditionen sind von hier und gehören nur uns allein. Das ist unsere Insel, welch ein farbenfroher Glanz. Das ist unsere Insel und nun kommt der Willkommenstanz.
Peki çizgi film açtım mı hiç bakmaz kendisi, onu da söyleyeyim. Yani bakmıyor çocuk.
Oh, so einmalig ist unser Tanz, sind stolz auf diese Eleganz. Das ist unsere Insel.
Bu arada e,
Ein Muss.
bana biri şey demiş, sen çok
Paradiesischer Genuss.
tonton bir anne olmuşsun. Daha önce zayıflamıştım diye ta- eski tanıdığım. Ona buradan söyleyeyim. Benim kuatram var. E, hamileyken e, çok değişik kaplar kullandığım için kuatra hapını bıraktım salak gibi. Normalde yapmamak lazım. O yüzden e, ekstra kilo aldım. Çünkü tam etki yaptıktan sonra, evet annem gidiyor şimdi. Tam etki yaptıktan sonra ben onu bırakınca etkisi de şimdi tamamen gitti. Ee, yeniden başladım kuatra hapıma. Al anneciğim.
Im Lagerraum gelegen.
Yeni başladım Quatra hapına. Onun etkisi de olana kadar altı ay sürüyormuş. Yeni başladığım dediğime bakmayın. beş ay oluyor. Yani bir ay daha kullandım mı yavaş yavaş tekrardan zayıflamaya başlayacağım. Zaten bu Quatra'sı olan herkes bilir. Ee, ya çok zayıflatır ya çok şişmanlatır. Hadi bakalım, hazırlandık. Çok kötü gözüküyorum ama yapacak bir şey yok. Şunu indireyim. Eşim videoda görmesin. Şöyle gıcık kapıyor çünkü. Hadi gidelim değil mi anne? Gidelim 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 gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar. Alışverişimi yaptım. Dönerleri kaptım. Şimdi eve gidiyoruz. Kızım da bu arada içeride insanlar gördü. Herkes el salladı, gülümsedi. Vallahi şimdi gidiyoruz. İyice yoruldum. Hadi bakalım. Arkadaşlar aslında eve gelmiştim. Şu an kızım yok çünkü annem dışarıdaydı. Ee, annemin yanına gideceğim şimdi. Evet, çünkü kızıma bir şey almış. Ama kız kardeşim bedenini küçük söylediği için onu değiştirecekler şimdi. <clears throat> Sesim de değişik duruyor, gıcık kapıyorum ya. Saat eşim de birazdan gelecek. O yüzden acele etmem lazım şimdi. <clears throat> Evet arkadaşlar. Canım aşure çekti. Ondan sonra dedim ki Nurcan dedim kendin yaparsın, çok uzun sürer. O yüzden e, hazır alayım. Bugün bakkala gittim, hazır aldım. Aslında dört paket aldım ama ikişer ikişer yapacağım çünkü çok kişi değiliz evde. E, iki paketin de içine attım, döktüm bile. Gördüğünüz gibi karıştırmam lazım soğuk suda. Ne kadar su ilave ettim. Orada üstünde yazıyor aslında e, yedi yüz elli mililitre bir tane paket için. Ama ben e, suyunu az yapma karar, hani az yapmayı tercih ediyorum. Kıvamı daha koyu oluyor diye. E, o yüzden bir litre iki taneye döktüm yani. Onlar orada yazdığı gibi yaparsak o zaman oho, kıvamı çok cıvık olur. Ben sevmiyorum öyle. Neyse. Böyle yapıyorum artık. Kıvamını gerçekten çok cıvık sevmiyorum. Gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. Dotke Oetker'in her şeyi içinde oluyor zaten. Tabii kendi yaptığınız lezzet gibi olmuyor. Ama yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Kıvamı zaten olmaya başladığında e, rengi de değişecektir tabii ki. Ben öyle hazır şeyleri çok karşı değilim yani. E, herkes diyor, "Aa, kendin yapsan daha iyi." Tabii ki de kendin yapsan iyi ama herkes de e, zamanı olmuyor sonuçta. Biliyorsunuz benim kızım hasta zaten. Hasta olmasa da e, ona vakit geçirmeyi çok seviyorum. Her dakikayı değerlendiriyorum gerçekten. Küçük olduğu küçük olduğu için daha çok zaten benimle olmak istiyor. Öyle. Şimdi bunu bekleyelim artık. Altını yeni açtım. Direkt altıya açtım. Bakalım. Yani ben benim ocağım en yüksek altı olduğu için altı diyorum. En yüksek dereceyi açarak hemen karıştırırsanız zaten su soğukken sıcak olmaya başlıyor. Bu arada e, ben de çok iyi uyuyamadığım için zaten bayağı bir yorgunluk var üzerimde. Olsun. Anne olmak güzel bir şey. Yani çocuk hep ön planda zaten. Yeter ki o iyi olsun. Şu an o uyuyor zaten. Onu da gösterebilirim size.
Mutlaka kullanın yani.
İçim gidiyor.
E, çocuğunuzun hayatı bu.
Yine biraz ateşlendi.
Hiçbir şeye gider. O yüzden lütfen e, çocuklara koltuksuz giydirmeyin.
Aşkım benim. İyi, ateşi gitmiş gene birazcık.
Çok bloglarda görüyorum Türkiye'de. Hem de çok e, çocuğu takipçi olan, takipçileri olan blogcularda çocuklar öyle arkaya oturtturmuşlar.
Yıkandıktan sonra ateşi birazcık yükseldi. Sonra gene azaldı zaten. İyi iyi ya. İyi. Örtmüyorum üzerine.
Ay nasıl içim gidiyor. Yorum yazana da yazmıyor işte kimse yok.
Örtmek iyi değil. Bu arada Narin ablaya bakıyorum.
Diyorum ya yani canımızdan can gider. Ee, o yüzden kesinlikle.
Somon balık yapıyor kendisi.
Tabii ki koltuk başka bir şey.
<laughs> Çok severek izliyorum kendisini.
Onu e, çifte
Aynı zamanda e, ekranda bakmasam bile böyle mutfağı sesi geldiği için iyi gene, hani ev sesli oldu, olması iyi. Çünkü benim Lina'm da zaten bana çekmiş. Sesli ortamlarda çok kendini iyi hissediyor.
Ne kemer takılı ne
Ben de öyleyim. Sesli ortam, büyük ailede büyüdük. Yani o yüzden güzel bir şey. Aşurenin kokusu gelmeye başladı. Artık kaynamaya başladık. İyi iyi. Zaten uzun zaman bunu da yapmıyorduk. Allah'tan bunu da getirmiş bizim abicik bakkaldaki. Vallahi bunu da bayağıdır getirmedi. Herhalde unutuyor muydu ya da izinde mi diye öyle yaptı. Bilmiyorum ama.
Artık kıvamı yerine gelmeye başlıyor. Rengini de görüyorsunuz, değişmeye başladı. Artık taşmaya yakın. Altını kapatıyorum. Geldikçe geliyor yukarıya. Hemen bir kenara alalım. Heh. Ondan sonra tekrardan böyle bir güzelce karıştırın. Şimdi bunu böyle bırakınca zaten üzerine de kapatın kapağını. O kendiliğinden pişecektir. Bu arada kızıma burada tarhana çorbası yaptım. sekiz aylık diye demiyorum. Tarhana çorbasını bir kere denettim. Bir de mercimeti. Maşallah ikisini de bayağı sevdi. O yüzden ikisini bunu ona yapıyorum. Zaten hastayken de iyi oluyor. Hemen doyuruyor onun karnını. Bol bol su veriyorum. Yani
Bir yemek kaşığı, bir buçuk yemek kaşığı da tuzu ekleyebilirsiniz.
öyle.
Hiç tuzu emmiyor. Bu tekniği öğrendiğimden beri dünyada en mutlu insan ben. Evet, şunların da ilk aşamasını yaptım.
Naren abla, Naren abla.
Ee, zeytin
Valla bazen Naren ablaya bakınca canım bir şeyler çekiyor. Hemen kalkıyorum, üşenmeden bir şeyler yapıyorum.
ee, ısındı on beş yirmi dakika. Biraz kısık ateşte, çok yüksekte yanmayacaksınız.
Ya da can sıkıntısına yapıyorum. Ya da misafir gelmeye yakın bir şeyler bulup yapıyorum.
Ondan sonra güzelce soğuyorlar.
Bu arada kızımın ceketi.
Zeytinyağlarını dökeceğim, tertemiz yıkayacağım.
Saçımı göstereyim.
Normal e, suyla ondan sonra kurutup yeniden yağlayıp indireceğim.
Durun.
Tencereyi açıldı ayağa. Şöylece dizdim.
Valla arkadaşlar şu an taramadığım için şey gözüküyor ama parlaklığını görüyor musunuz?
Güzelce çızgılar üste gelecek şekilde.
Kız arkadaşımın tavsiyesini kullandım.
Ondan sonra nerede? Aman derece geri gitti. Dereceyi en sona getiriyorum.
Saç dökümü çok var. Şuradaki saçları <laughs> soranlar olmuş.
Ee, bunu da yirmi dakika yaptım.
Bu ne küçük küçük saçlar diye.
Buralarda bırakıyorum. Belki daha önceden de pişebiliyor.
Ee, arkadaşlar e, bildiğiniz üzere e, kızım sekiz aylık.
yirmi dakika geçti. Sorun yok. Şöyle bir e, yirmi dakika gelsin, ondan sonra bakacağım. Ama o genelde on beş dakika yirmi dakikada oluyorlar zaten.
E, hamile döneminde sıfır saç dökümü.
Çok e, fazla bastırdım.
Gerçekten kaç kere taradım ettim.
Evet kızlar, yirmi dakika geçti ve kestaneler pişti.
E, ne yatağımda, ne yerde, ne banyoda, ne tarağımda hiçbir şey görmedim.
Muhteşem piştiler.
Saç yoktu. Gerçekten dökülmüyordu.
Hemen tabağıma alayım.
E, kızım altı aylığına girdikten sonra bir saç dökümü başladı. Hatta resmi koyarım buraya. Çok inanılmaz bir saç dökümüydü. Buralar hep keldi benden.
Çaylarımız geldi. Çay demledim.
Allah'tan bakın.
Kestaneler de pişti. Muhteşem oldu. Can keşke tutsan da bir göstersen ya.
Artık saçlarım çıktı. Hatta şuraya bakın.
Bakın bir elle bile açılıyor ya.
Hani kısa saçlarım şu an.
Bu mutluluk hiçbir yerde yok.
Çünkü bunu hep yeni çıktı. İnanır mısınız?
Kardeşim kestane istiyor musun?
Yani bayağı saç dökümüne savaşıyordum.
Yani kestane istiyorum.
Ee, ama şimdi şimdi düzelmeye başladı.
Bu insanlar niye kestane yemezse? Ben de onu anlamıyorum. Sonra üzerine ne bıraktım?
İçim acıyor ya o hasta olunca. Çünkü fazla bir şey de yapamıyorum.
O şekil
Gönül ister ki çocuklar hiç hasta olmasın. Ben böyleyim. Evde niye süsleneyim? Video çekiyorum diye, çekiyorum diye neden hep kalkıp kalkıp makyaj yapayım? Ben böyleyim. Yapacak bir şey yok. Şu an orada yatıyor ya. Annesinin gülü. Canım kızım benim. Arkasına bilerek gene de şu en sevdiği yastığı arkasına dayadım. Çünkü biri olmadığını hissetti mi o zaman ağlamaya başlıyor. O yüzden böyle kalsın. Zaten Veli de üşümesini istiyorum. Hani hasta ne kadar üstünü örtmüyorsam ateşli olmasına rağmen yine de belini kapatmayı tercih ediyorum. Bilmiyorum, ben hep belden üşüdüğüm için herhalde herkesi öyle sanıyorum. Ama öyledir diye düşünüyorum. Çok da tatlı uyuyor maşallah canım kızım benim.
Biraz fazla değil zaten, az.
Öyle. Artık kapatmayı düşünüyorum. Bugünlük böyle bir vlog oldu. Yapacak bir şey yok. Dün de hiçbir şey paylaşmadım. Onu üzüldüm. Çünkü bir insan böyle başladı mı artık bir şey paylaşmaya hep paylaşası geliyor. Ama yapacak bir şey yok. Bazen olmayınca olmuyor. Bu arada saçımı açtım ya, şimdi gıcık kaptım. İstediğim gibi durmuyor diye. Bunu bütün hanımlar bilir. Baksanıza.
Her yerine gelsin işte.
Eskiden şöyle şöyle taşırdım, yapardım saçımı şöyle. Ama o zaman zayıftık ya, yakışıyordu ama şimdi yakışmıyor artık, hep böyle ortadayız. Benim güzel kızım uyandı. Ay! Ay benim güzel kızıma. Ne annem? Ee, ateşi birazcık var. Ee, ama çok yüksek değil bu sefer dünkü gibi, çok şükür. Evet anne. Çok şükür değil mi? Ama maalesef bir şey yemeyip içmiyor. Fark ettim. Hani uyumadan önce su zorluyordum. Suyu da istemiyor. Mama yapıyorum, onu istemiyor. Çorbasını istemiyor. Zayıfladı bu çocuk. Ya birkaç gündür beri zaten azar azar içiyor, yiyor. O yüzden bayağı zayıfladı ya. Tontondu bu kız. Tonton. Tontonluğu kalmadı bu kızın. <laughs>
E, gidin geri Türkiye'de yaptırın diyor.
Değil mi annem? Neyse arkadaşlar. Bugünlük böyle olsun. Ee,
Oo, hadi bakalım dilimleyeyim de içeride bekliyorlar.
Yine de vlogumu beğendiyseniz like.
He. He.
Eğer benim benden video kaçırmak istemiyorsanız hem zili böyle zilin üzerine basınız.
Harun dışarı çıksaydı o da oynardı onunla. Barbacam çöpleri atıyor. Biz de hazırlandım.
Benden hep haber gelir artık ne zaman paylaşım yaptığımı.
Şöyle hemen kısa bir giyindim. Evet. İşte gidip gelelim, paketleri alıp gelelim. Azat o tarafa gitme, gel.
Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Orada sorular sorabilirsiniz bana.
Gel, orada bir şey yok, gel.
Ee, başka böyle herhalde.
Gel gel, araba burada oğlum.
Evet. İyi akşamlar arkadaşlar.
Azadım.